Şu an açık mıyız? Aa, heyecan var mı?
Çok.
Hey. Ya bu şuursuz. Biz sevişemeyen kadınları çekmek için ne zaman uğraşıyoruz, aklımıza gelmeyen en önemli soruyu bize sordu Selin. Nerede? Dedi ki sevişmek nereden çıkmış? Sevişmek nereden çıkmış anlatıyor Selin. Anlat bakalım Selin.
Yok yani hani kısa bir bilgi 1949'lara dayanıyor. Making out yani Amerikan kökenli bir kelime. Cinsel içerikli bir şeyleri kapsamadan insanların daha böyle duygusal olarak birbirlerine yakınlaşması.
Belki de suni teneffüsten başladı. Baktı ki nefes verdi, can geldi yaradandan. Tabii hani yapıştırdı mesela. Kafede programı anlatıyorum mesela. İşte ne oldu Kuzey, ne programı çekeceksin? Diyorum ki sevişemeyen kadınları çekeceğiz. Benim mi? Şimdi anladın mı bak? Kadını tatile götüreceğim demiyorum. Sevişemeyen kadınları çekeceğim diyorum. Kadın artık o içgüdüsel cevap çıkıyor. Yani diyor ki, beni mi? Diyor ki evet. Şimdi nerede sevişiyor kadınlar? Instagram'da.
Evet.
Aşk yaşıyor, tanışıyorlar. Sosyal medyada harekete geçiyorlar.
Facebook'ta başladı.
Ha, Facebook'ta başlıyor ama bir de Facebook'ta şey var. Ayrılıyorlar bilmem neler. İşte kız arkadaşı var onun bilmem ne. Ay Kuzey üniversiteden beri bana aşıkmış biliyor musun? Lan yalan salak, sevişecek seninle. Aptal aptal konuşma yani, öyle bir şey yok. Sen ayrılmışsın, herif ayrılmış. Ama Kuzey öyle deme yani biz zaten ruh ikiziyiz. Dedim zaten sıçtı. 2 ay sonra aradığımda ne oldu diyorum. Hayvan! Ya her şey yalanmış. E ne oldu? Niye yalan oldu? E çünkü seviştiniz bitti. Sevişmediniz ki siz. Seviştiniz. Yataktan çıktınca bitti ilişki yani. Biz de diyoruz ki hayır kardeşim, kadınlarımızı seks objesi olarak bakmayalım. Doğru sevelim. Doğru sevişelim. İki konuğum da kırmadılar sağ olsunlar, geldiler. Ki bir tanesi sabaha kadar sokaklarda gezdirdiği halde kalktı geldi. Selin sağ olsun annesini bıraktı geldi. 27 kedi, kaç köpek? 7 mi köpek?
7 köpek, 26 kedi, 2 kaplumbağa.
Al kadın sevişiyor mesela hayatta. Hayvanlarla sevişiyor abi kadın. Şimdi bu kadının bir gerçek bir insanla ilişki kurabilme ihtimalini konuşalım.
İmkan yok.
Bak, <laughs>
Hayır, şöyle imkan yok. Hani evlenmeme imkan yok yani.
evlenme zaten ya, saçmalama. Evlenmekten bahsetmiyorum. Bu saatte sonra.
Hani bir koca bulacağım da ondan sonra koca gelecek, o kedileri köpekleri sevecek falan.
Yok, ben sevgi açı, yani benim tek açtığım sevgi ve ben gerçekten bunu ailemden, yani annem, babam, kardeşim ve hayvanlardan alıyorum.
Kedilerden hayvanlardan alıyorsun. Şimdi kadınlarla sohbet ediyorsun. Ay Kuzey Allah aşkına evlenecek insan mı var? Erkek mi kaldı yani? Abi erkeğe söylüyorsun. Abi diyor ya. <laughs> Kadınlar öyle hale geldi ki. Hani baş edemiyoruz yani. Bir de ne var? Şimdi adam akşam barda tanımış ya kadını. Mini etek, göğüsler dışarıda. Gayet full makyaj falan filan. Full 18 punt ayakkabı. Uç nokta seksapalitelikte uç noktada. E tabii iki sevişti, oydu buydu falan. İlişki başlıyor. 3 gün sonra diyor ki hayatım nereye gidiyorsun? İşte arkadaşlarımı gezeceğim ama bu eteği giymeseydin iyiydi ya. Ulan pezevenk sen zaten bu etekle karşılaştın.
Ama bunu öyle beğendim.
Sen bunu böyle beğendin. E ne olduk şimdi? Ya o zaman o moddaki bir kadınla peşine düştü. Sen onu sevmekle alakalı değil. Yatabilir miyim diye gittin. Şansını yaver gitti, yattın. Atıyorum yani. Sonra biraz daha iyi seviştiniz, sohbet ettiniz. E tamam, bir ilişki biraz daha sürdü. Bir de bunun tersi gel. En büyük sıkıntı nerede? Akşam seviştik, barda tanıştık biz. Güzel bir gece geçirdik. Şimdi sabahleyin oğlan işe gitti. Esas oğlan. Abla da belki işe gitti ya da gitmedi, evde yattı falan. Saat baktı 10, 10.30, 11, 12, 1, 3. Adamdan mesaj yok. Artık karşı taraf dayanamaz ve şunu yazar kadın yani. Bir soru işareti. Çok ağırdır aslında o soru işareti. Anlayana hani. Onun bir de diğer versiyonu var. İşim bitti tabii. Diyor ya hani.
Peki
Ne yaptı abi adam? Ne yaptı? Yani ne?
adam niye aramaz?
Şimdi bak birkaç şıkkı var. Gerçekten işi bitmiştir. Koyduk buraya. Ya belki de çok yoğun adam. İki bunu da buraya koyduk. Belki akşam bir sürprizi var. Adam öküz değil. Tam tersine çok başka bir kafada herif. Aramıyor, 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 aramıyor. Bir sürprizi var adamın. Akşam onu patlatacak. Abi kadın saat hani ikindi namazı kılınmadan konuyu kapatıyor. O işin bitti var ya zaten bizim ortaokul hani bizim erkek, işte birçok erkek var işte burada. Yönetmen ne diyorsun?
Kesinlikle katılıyorum.
Hangisine?
Hayır.
Hepsine.
<laughs>
Üç tane seçenek sundu. Yani yaz kadar.
Kadının sorunu, evet bakın arkadaşlar. Kadınlarımızın sorunu şurada. Sizler bizden üstünsünüz. Bir kere bunu bir anlamanız lazım yani. Bu kadınların anlamaları lazım. Tamam mı? Gerçekten öyle. O yüzden bir kere kadınlar kendi farkına varacak. Ne olur?
Özgüveni.
Evet abi.
Özgüvensiz kadın işte ertesi gün o telefondaki mesajı bekliyor.
Aynen.
Ama bunu da belli bir yaştan sonra öğreniyor kadınlar.
Ama işten geçiyor anne.
O özgüveni kazanmak için hakikaten yaşanmışlıkların olması gerekiyor.
Yani çok erkek.
Ya her yaşın bir şeyi var. İşte 20'li yaşlarda özgüveni yok. 30'lu yaşlarda biraz biraz oturuyor. 40'a geldiğinde özgüvenin tam oluyor. Yani genelde bu mesaj bekleyenler falan 40 yaş kadınlar değil.
Benim çok avantajım var. Mesela restoran o anlamda bana çok büyük bir sahne. Çünkü sırf kadın geliyor ya benim oraya. Abi izliyorum. Mesela söylüyorum. Böyle gözlerinin içine bakıyorum. 8 ay var mı diyorum. Ne diyor? Sevişme diyor. O şaka diyor böyle. Evet Kuzey. Şimdi bak aslında bir bok bildiğimden değil ha. Atıyorum oltayı geliyor. Çünkü öyle bakıyor. Balık gibi bakıyor bana kadın yani.
Gözlerinden anlıyorum.
Evet anlıyorsun abi. Kadın mutsuz. Yapacak bir şey yok. Ne var kafanızda? Yani ne mutlu eder sizi? Nasıl bir adam mutlu eder? Bir örnek vereyim mesela. Onu hep anlatırım. İşte biz yaşlarda ama o zaman bundan bir 8-10 sene önce işte 45'li yaşta bir arkadaşımın kız arkadaşları geldi. Memeler yapılmış, burunlar yapılmış, dudaklar, o daha yeni yeni bu işler falan. Hepsi kocayı bırakmış. Koca paraları yiyor ama sağlam yiyorlar yani. Hepsinin derdi de aynen şu çocuklar. <laughs> Yakışıklı olsun, varlıklı olsun, kimseye bakmasın. Mümkünse hep beni kıskansın ve bana aşık olsun. Götümün dibinden ayrılmasın. Peki.
İşin maddesel boyutu da yani.
Dinle, oraya geleceğim şimdi. Dinliyorum ben de tabii. Ben de kendi masamda çalışıyorum. Artık dayanamadım. Dedim ki kızlar aşk mı arıyorsunuz? Dedi ki evet. Ama dedim yalan söylüyorsunuz şu an. Herhangi bir devlet demir yollarından emekli olmuş birine aşık olma ihtimaliniz var mı? Aşk ya şimdi bu. Öyle ya şimdi. Tanışmıyoruz, tanışıyoruz. Neyse gördük, aşık olduk birbirimize. Göz göze geldik bilmem ne falan. Ne iş yaptığını bilmiyorum, ne yaptığını bilmiyorum. Ya ben devlet demiryollarından emekliyim ama düzgün giyiniyorum falan. Böyle ihtimal var mı? Ama Kuzey saçmalama sen de Bodrum'da onunla mı yaşayacağım ben? Nasıl lan? İlla Bodrum'a mı gitmen lazım ya? Ya demek ki neymiş? Aşk değilmiş arada. Götünü gezdirmekle alakalı.
O öğretilen bir bilgi.
Yanlış abi.
O aşk duygusu bir hastalık. Kime aşık olacağını bilmiyorsun. Dünyanın en çirkin, yani herkese çirkin gelen ama sana dünyanın en güzel gelen bir adamına dönüşüyor aşktan sonra.
Tabii.
Benim bir tane erkek arkadaşım vardı gerçekten. Hani görenler, hay Selin. Benim için dünyanın en yakışıklı adamıydı. Gözüm hiçbir şey görmüyordu. Bu yüzden hani böyle yakışıklı olsun, şu olsun, bu olsun. Öyle bir şey yok ki. Zaten aşık olunca senin için en güzel adam o.
Hayatıma giren erkek arkadaşlarımın bazıları benim özgüvenimi yok etti zamanında. İşte o kıskançlık, hani benden başkasına bakmasın, şöyle olsun böyle olsun. Bunları ben karşımdaki özgüvenimi yok ettiği dakika öyle saçma saçma şeyler kurmuşum. Kafamda kıskançlıklar yapmışım. Geyşe olmuşum ki hani benden başkasına bakmasın falan filan. Kendimi sevmemişim.
Önemsememişsin kendini.
Önemsememişim. Erkek arkadaşım tokat attı bana. O anda bitmesi lazım. Keşke tecrübeleri dinleseydim. Ya ben çok iyi bir ailenin kızıyım. Çok iyi eğitimliyim. 2 üniversite okumuşum. Yurt dışında yaşadım. Böyle bir şeyle karşılaştım. O gün bay bay diyeceğime beni çok seviyor ya. Bana çok aşık.
Duyguya kapıldım.
Çünkü özgüvenim yok. Ya zaten özgüvenim bitirmiş benim o tokata kadar. Onu bitirmiş.
Orada da kaşeyi basmış.
Orada göremiyorsun.
Tabii.
Orada da kaşeyi basmış tokatla.
Tabii. Ben de ne kadar seviyor beni. Sevgi açı falan değilim ki ben. Bir anda ama özgüvenim gidince sevgi aç olmuşum ben. Devam etmişim ilişkiye. Son radde ölüyordum da bıraktım. Yani son raddesi oydu, o hapse girdi. Ben hastaneye.
Buyur.
Ya ben bile bunu yaşadım. Yani bunları paylaşmak istiyorum çünkü bunlar gizli saklı. Yani benim gibi güçlü bir kadın da bunu yaşadı. Köyümdeki kadın da bunu yaşıyor. Yurt dışında, Amerika'da da bir kadın bunu yaşıyor. Öğretmen bir kadın da bunu yaşıyor.
Çok.
Dünya var yani. Sadece Türkiye'de de değil.
Kendimizi geliştireceğiz kadınlar.
Daha doyamadım. Doyuramadık çaya. Ver.
Doyamadım olabilirim.
Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben. Adam hapse girdi, sen oraya gittin. Sonra ne oldu da aydınlandın?
Şöyle bir tabii yardım aldım. Psikoloğa gittim. Ailem hep yanımdaydı. Hep yanımdaydı. Kimse beni dışlamadı. Sonra yeni bir erkek arkadaşım oldu. Baktım bana o destek çıkan ailemi, arkadaşlarımı silmişim. O erkek arkadaş peşine. Sonra yaşım 40'a geldi. Bir dank etti. Bilmiyorum nasıl. Ay ben ne yaptım? Yani hayat bu.
Ha sen birinci level'ı atlatmadan ikinci level'a geçtin.
Ben ya. Tabii tabii ikinciye geçti. Tabii.
Üstüne sıçtın, bir de sıvıdın yani.
Tabii tabii.
Maşallah. Bu arada beyaz kalbine gerçekten elbisen gibi sen gibi teşekkür ederim. Yani bunları her kadının...
Şimdi ben siyah kalpli oluyorum.
Annem geleceğim sana. Seni sonra...
Sen akşam partiden geldin.
Ben kara kalpli oluyorum.
Sen partiden geldin.
Sen particisin.
Açık açık konuştun. Zaten bunu istiyorduk biz yani. Anladın mı? Hani bence çok aşmışsın yani. Daha aynı soru bir daha gelse bir tokat atar gömer gidersin. O hale gelmişsin.
Ben senelerdir erkek arkadaşım yok. Evet, sevişemeyen bir kadınım.
<laughs> Senin ağzını yüzünü yerim.
O anlamda da.
<laughs>
Bakıp bakıp bana anlamadan 8 ay falan diyorsun, ben de kaç senedir falan demen lazım.
Evet.
Ben sevişmeyen bir kadınım. Yani fiziksel olarak bir partner istemiyorum hayatımda.
Eğilimi yok yani.
Öyle bir eğilimim yok. Öyle bir isteğim yok. Ben aileme belki de zamanında işte çok çektirdiğim için şu anda evet günah çıkartıyorum.
Günah çıkarıyorsun.
Ailemin yanında olmak istiyorum. Kedi köpeklerimle çok mutluyum. Ben istiyorum ki elime bir kitap alayım, bir günde o kitabı bitireyim. Şimdi bir kocam olsa, sevgilim olsa ona vakit ayırmak zorundayım. Hayır, ben o anda oturup ağacın altında kitap okumak istiyorum. Okumak istiyorum. Benim günüm öyle geçsin. Ha, bir gün karşıma biri çıkar. Hayat arkadaşım olabilir, o ayrı bir şey. Bu aşk hastalık. Hakikaten aşk sevgi değil. Sevgi çok güzel bir şey.
Tabii.
Sevgide karşındaki arkadaşlarıyla yemeğe mi gidiyor? Gitsin, çünkü o mutluysa senin mutlu olman gerekiyor.
Evet.
Ama biz ne yapıyoruz? Kimle gitti, nereye gitti? Hayır gidemezsin ya, bahçeye çıkamazsın yani. Böyle bir manyak hale geliyoruz. Aşk hastalığı bana denk geldi mi? Geldi.
İlacı var.
Dayak. <laughs>
Sağım solum ebe söbe çok kaliteli iki tane hanımefendiyle bugün güzel sohbet ettim. Yine de tanıştırayım tabii. Selin Boronkay ve Nesrin Ünlü. Bizim camiadan da yine beni çek. Adam beni çek. <laughs> Tabii canım, çek onu. <laughs> Bizim camiadan yılların deneyimiyle menajerlik yapmış iki tane arkadaşım. Kırmadılar, ettiler, geldiler. Tostlarını yediler.
Ay evet, çok güzel.
Bir dahaki sefere tabii biz yine bir araya geleceğiz, hep birlikte olacağız. Yine Selin'le ve Nesrin'le. Diğer bölümün misafirleri geldi, konukları geldi. Yalan söylüyorum. <laughs> Bence güzeldi değil mi?
Güzel de keyifliydi
Ha?
Bence çok güzel.
yani.
Selin valla bence.
Harikulade.
Komutan da öyle dedi. Hepinizi seviyoruz. Yanlarım. Teşekkür ederim. Aa, şampanyamız var. Şampanyamız var. Var mı? Almadık mı? Şaka yapıyorsun. Şampanya sponsoruyum ben. Bir dakika.